Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Balıkesir, Edremit'in Akçay ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda konaklama alanında faaliyetlerini sürdüren İlker Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İlker Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, ismim İlker Ünlü. Ee, öncelikle bölgenin tanıtımında bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, burada faaliyet göstermeye henüz yeni başladık. Ee, Akçay'dayız. Bundan daha önce e, bir beş yıllık e, Çeşme Alaçatı deneyimimiz vardı. Daha öncesi de yaklaşık yirmi seneden beri sektörün içerisindeyiz.
Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Ee, buradaki faaliyetlerimiz, burası bir e, butik otel, butik işletmeyiz. E, on odadan oluşuyoruz, toplam on oda. iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik, hatta altı kişilik e, odalarımız mevcut. E, bir aile işletmesiyiz. Böyle.
Burada eşinizle, oğlunuzla birlikte burayı aslında kalkındırıyorsunuz, çekip çeviriyorsunuz.
Evet.
Sizler aynı zamanda sanatçısınız ama.
E, aynı zamanda e, sanatla ilgileniyorum. E, burada da yaptığım çalışmalar mevcut. E, bu şekilde.
Peki işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
E, işimizi yaparken dikkat ettiğimiz unsurlar, e, öncelikle tabii ki hijyen. E, hijyenden sonra misafirin e, memnun kalması bizim için e, öncelik. E, mutlu edip mutlu olmak asıl amacımız budur yani. Misafirimiz ne kadar mutlu olursa bizler o kadar mutlu oluyoruz. E, yaşam amacımız da bu aslında. Mutlu edip mutlu olmak.
Ne mutlu sizlere gerçekten ki önceki müşterileriniz, misafirleriniz dahi şu anda arayıp buraya da gelmek istiyorlar. Halbuki sizi daha çok Alaçatı'dan tanıyorlar anladığımız kadarıyla ama sizlerden vazgeçemedikleri için Akçay'ı da denemek istemişler.
Evet, evet.
Peki sizlerin burada oda kapasitenizden bahsettik ama oda servisi yapıyor muyuz? Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği vesaire bunlar da mevcut mu?
Tabii, e, dokuz ile on bir arasında e, kahvaltımız oluyor, serpme kahvaltımız oluyor. Akşamları akşam yemeklerimiz, ev yemekleri ve e, mangal ağırlıklı seçeneklerimiz oluyor tabii ki.
Yine müşterilerin taleplerine göre burada eşinizle birlikte güzel leziz yemeklerinizi çıkarıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki biraz da bulunduğumuz alandan bahsetmek istiyorum ben aslında. Konum olarak tam olarak nerede duruyorsunuz?
E, konum olarak çok güzel bir yerdeyiz. E, lokasyon olarak çok iyiyiz. İşte gördüğünüz gibi önümüz e, deniz, otuz kırk metre mesafe. E, en güzel yanı arkamız Kaz Dağları. E, bunu eklemek istiyorum özellikle Kaz Dağları e, ülkemiz için tabii ki çok büyük bir değer. Aslında dünya için de büyük bir değer. Görülmesi gereken, kesinlikle herkesin görmesi gereken bir yer. E, bir cennetin fragmanı gibi aslında. E, nehrinden ırmaklarına, e, akarsularına, şelalelerine kadar her şey var. E, aynı zamanda dünyadaki en büyük ikinci oksijen deposu.
Eee, bu, bu bir slogan olsun. Yaşıyorken bir kez gör diyorum.
Evet, gerçekten burası çok güzel. Balıkesir'in her yeri bir cennet. Çünkü gerçekten birçok şelalesi, denizi olsun, bulunan tarihi alanları olsun çok güzel ve çok hoş bir yer. Siz de tam arasında duruyorsunuz, ortasındasınız aslında bu konumun.
Evet, kesinlikle.
Peki İlker Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Eee, neden tercih edilmeliyiz? Bundan ziyade, e, kimler bizlere misafir olarak gelmeli? Buna değinmek istiyorum. Eee, özellikle doğayı çok sevenler bizlere gelsin. Doğallığı çok sevenler bizlere gelsin. Eee, çiçeği, böceği, hayvanı, insanı sevenler bizlere gelsin. E, bizlerin ağırlamak istediğimiz misafir, e, portföyü bunlar.
Evet, gerçekten burayla doğayla iç içe olmayı seven insanlar tercih ediyordur eminim ki. Çünkü tam onlara göre bir mekan. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır?
E, tabii ki var. E, demiştim az önce. Yaşıyorken bir kez gör. E, ille burası biz olmamız hiç önemi yok. Kaz Dağları'nı kesinlikle görsünler, yaşasınlar.
Peki sizlere nereden ulaşabilirler? Bir sosyal medya hesabınız var mıdır?
Tabii ki e, internet üzerinden de direkt Hancı Butik Otel yazdıklarında bizlere ulaşacaklardır.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.